Evet arkadaşlar, ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden Aziz Karagülmez. Bugün sizlerle beş ledli L D R uygulaması yapacağım. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, uzun süreceği için ben önceden yerleştirdim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle e, breadboard'umuzda e, siyah kablomuz gördüğünüz gibi e, artı kutbundan e, G N D'ye bağladık. Evet arkadaşlar, diğer olarak da e, L D R'yi buraya yerleştirdik. L D R'nin bir ayağına, kırmızı olan ayağına beş voltluk yere e, yerleştirdik. Sonrasında diğer ayağını on e, voltajlık on voltajlık bir direnç e, bağlayıp bu kahverengi e, gördüğünüz kahverengi kablomuzdan da diğer G N D'ye bağladık. Sonrasında bu gördüğünüz yeşil de e, A sıfır e, Uno kartımızda A sıfır olan e, pinimizin pinimize yerleştirdik. Sonralıkla arkadaşlar e, burada gördüğünüz gibi kablolarımız var. Bu kablolarımızın L E D'in bir tanesinin e, kısa ayağını kısa ayağını e, G N D G N D'nin artı kutbundaki yere atıyoruz. Diğer uzun ayağını e, ben Uno kartımda üç nolu pine yerleştirmiştim. üç nolu pine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Diğerinde de morda da aynı şeyi yapıyoruz. E, G N D'nin olduğu artı kutbuna atıyoruz. Uzun ayağından da e, dört nolu pine yapıyoruz. Bunu morda da dörde kullandım. Beyazda beşi kullandım. Turuncuda altıyı, beyazda tekrardan yediyi kullandım arkadaşlar. Ee, sonralıkla şimdi de kodlarımızı göstereyim size.
Evet arkadaşlar, kodlarla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, L E D bir için üç e, nolu pini, L E D iki için dördü, L E D üçü beş, L E D dört altı, L E D, L E D beş için de yediyi kullanmıştık arkadaşlar. Burada da e, L E D'lerimizin çıkışını gösterdik output olarak. E, sonrasında arkadaşlar e, burada e, gördüğümüz gibi if else kullandık. If de arkadaşlar ışık iki yüz elliden e, büyükse L E D'ler sönecek arkadaşlar. Eğer ışık iki yüz elliden küçükse ışık yanacak arkadaşlar. Yani L E D'lerimiz yanacak. Evet arkadaşlar, kodlarımız da bu kadardı. Uygulamamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza geçtik. Arkadaşlar, ışığı kapattığımız zaman L E D'lerimiz yanacak. Işığı açtığımız zaman L E D'lerimiz sönecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışığımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere beş ledimiz de yanıyor arkadaşlar. Işığı açıyoruz. Gördüğünüz gibi ledlerimiz kapanıyor. Gene kapatıyoruz. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.